Düşmanlarımız namert. Keşke mert düşmanlarım olsaydı. Namertlere rastladık. Her gün iftira atıyorlar. Her yerde hakikati bilenler olacak, anlatacak. Onlar kimi inandırsak acaba bilmeyen kim var diye mumla adam arayacaklar. Yüz binlerce mezun verdiğimiz gün kandıracak adam bulamayacaklar. Yoksa şu an ellerinde televizyonlar, her türlü imkan, istihbarat vesaire. Uzmanlarla çalışıyorlar. Her türlü numarayı biliyorlar. Ama bilmedikleri bir şey var. İslam güçlüdür. Ona üstün gelinmez. Hak üstündür. Ona üstün gelinemez. Hak her zaman galip gelir. Üç gün inanırlar insanlar, dördüncü gün anlarlar. Peygamberimize atılan iftiralar üç gün tesir etti. Dördüncü gün anladılar.